İyi akşamlar değerli izleyiciler. Hepiniz 25. saate hoş geldiniz. Bugünün gündeme düşen konusu Ayhan Bora Kaplan'ın yakalanması ve gözaltına alınmasıydı. Bir dönemin ünlü avukatlarından, hala avukatlığa devam eden ama MHP davalarıyla hatırlıyoruz. Böyle sanki sanatçı anons eder gibi söyledim ama Mehmet Bey, Sayın Mehmet Saral bu akşam bizlerle birlikte olayın ayrıntılarını anlatacak. Mehmet Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin yayınlar. Değerli izleyiciler, Mehmet Bey'le konuşacağız. Soru, yorum ve desteklerinizi bekliyoruz.
Yani polis gözaltı şovu yapmış. O Ayhan Bora Kaplan Ankara sokaklarında kendisini dokunulmaz hissediyordu. Bana kimse dokunamaz falan deyip geziyordu. Polis dokunmuş. Bir de hani resmetmiş, videoya almış, paylaşmış. O dokunulmaz Ayhan'ı orada dokunmuş. Ayhan Bora'nın hikayesi kısaca şöyle, hani biliyorsunuzdur ama kısaca anlatayım. Ayhan Bora Kaplan'ı ünlü eden şey 15 Temmuz 2016. 15 Temmuz 2016'da bir iddiaya göre Soylu'dan bir telefon alıyor. Niye alıyor? Soylu onu niye arıyor? Yani bir milletvekilinin ya da bir bakanın muhatabı olacak kim ki Ayhan Bora Kaplan? Diyor ki TRT'nin önüne gel. O da yanındaki çoğunun kabarık suç geçmişi olan şahıslarla birlikte TRT'nin önüne gidiyor.
Evet.
TRT'nin önünde Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne ait olduğu söylenen bir araçtan kendilerine silah dağıtılıyor. Yani vehamet burada başlıyor.
Evet.
Devlet suç...
Hani bu bir dönem çok konuşuldu Mehmet Bey ama ayrıntıları sanıyorum hani bazı olaylarla birleştirince daha aydınlığa kavuşmuş oluyor.
Devlet devletliğini yapar. Asla suçlulara silah falan dağıtmaz. Aksine suç işleyenleri yakalar ve adalete teslim eder. Ama burada tam tersi oluyor. Silah dağıtıyor devlet. Ve bu silahlar bir daha geri gelmiyor. O silahları geri alamıyor. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalif milletvekilleri defalarca gündeme taşıdı. Gazeteciler yazdı, söyledi. Fakat o silahların akıbetini işte aradan 7 yıl geçti. Kimse bilmiyor. Bilmiyor. Yani suçluya ya da sabıkalılara silah dağıtan bir devlet, bir İçişleri Bakanlığı, bir polis teşkilatı olmaz, olamaz. Ama tabii o günün şartlarında işte hani 15 Temmuz'da kimin ne olduğu belli olmayan o kaos ortamında demek ki bunlardan bile medet umulmuş.
Niye umulmuş falan. Ayhan Bora Kaplan da kendisi sanıyorum uyuşturucu ile bağlantılı sabıkaları var. Böyle bir şahıs. Ondan sonra birdenbire bu Ankara'da çok büyüyor. Gazinoları oluyor, barları oluyor. Ondan sonra böyle siyasetçilerle arkadaş oluyor. Soylu ailesiyle arkadaş oluyor. O gazinolarında, barlarında siyasetçileri, bürokratları, adli bürokratları, güvenlik bürokratlarını misafir ediyor. Böylece böyle ismini çok duymaya başladık. Özel şöyle şeyler de oldu. Aleyna Çakır diye bir yetimhanelerde büyümüş bir kızcağız
Evet, çok duymuştuk onun adını, evet.
öldürüldü. Ama nedense polis bu dedi intihardır dedi.
Çok çok. Evet.
İntihardır dedi. Epey bir konuşuldu. İntihar
Ne gibi bir bağlantı olabilir? Şimdi izleyiciler diyor ki Ayhan Bora Kaplan'ı tabii yani hani siz biliyorsunuz kimdir?
anlatırım.
Kısa bir özgeçmiş yani buralara nasıl geldi? Kimin himayesinde? Süleyman Soylu ile olan yakınlığı, bunları bir hızlıca anlatabilirseniz Mehmet Bey çok sevinirim.
Ayhan Bora Kaplan uyanık bir çocuk. O 15 Temmuz'un ortamında Süleyman Soylu'yla yakınlaşmış. Yakınlaştıktan sonra da aniden serveti çok artmış. Siyasi gücü çok artmış. Herkesi tanıyor olmuş. Şirketler satın almış. Hiç kimse de bu parayı nereden kazandığını sormamış. Halen de sorma niyetleri var mı bilmiyorum. Hani bugünkü tavırdan biraz niyetleri var gibi geliyor. Çokça şu laflar edilmiş. İşte Süleyman Soylu'nun oğluyla arkadaş olduğu söylenmiş. Süleyman Soylu'nun kardeşleriyle ya da kuzenleriyle arkadaş olduğu söylenmiş. Bunlar tabii hepsi bir arada olunca kafalar karışmış. Bir de hani böyle sabıkalı bir şahıs. Hikayesi bu. Ayhan Bora Kaplan hızla zenginleşmiş. Zenginleştikçe de itibarı artmış. İtibarının kaynağı karanlık bence, bizce.
Ha.
Bilahare işte o deminki olaylardan bağlantılı konuşmak istiyorum. Aleyna Çakır diye bir kız üçüncü kattan düşerek ölmüş. Daha önce de kendisine işkence yapılmış. Bu polis tutanağına intihar olarak geçti.
Olayın şeyi ne? Niye intihar olarak geçti? Öldürüldü, daha doğrusu işkenceyle öldürülüp atıldığı iddia edildi. Bunu yapan Ümitcan Uygun diye bir şahıs. Ümitcan Uygun'un babasının da Süleyman Soylu'yla resimleri var. Ümitcan Uygun'un bir de annesi var. Annesi de bu yetimhanedeki yetimhanede çalışıyor. Yetimhane bağlantısı çok önemli. Nedense ertesi günde annesi öldürülmüş şekilde bulunuyor. Her ikisini de polis intihar olarak kayıtlara geçiriyor. O intihar olarak kayıtlara geçiren polisler aniden çok yükseliveriyorlar. Mesela bir tanesi Siber Daire Başkanı oluyor. O annesinin ölümünü inceleyen polis ekibi. Ümitcan Uygun da gözaltına alınınca ey Süleyman Soylu diyor. Böyle hani aba altından sopa gösteriyor. Beni konuşturma diyor. Böyle şantaj yapıyor. Şeyle ilgisine Ayhan Bora Kaplan iddia edilir ki daha sonra bir kız daha öldürülüyor. Bu kızlar Ayhan Bora Kaplan'ın gazinolarında çalışıyorlar. İrtibat oradan başlıyor. İddia edilir ki Ümitcan Uygun Ayhan Bora Kaplan'ın ekibinden. İddia edilir ki Ümitcan Uygun yargılanırken kendisine adli yardım yapılmış. Ne demek adli yardım? Açalım. Bir mesela Aleyna Çakır öldüğünde polis kayıtlarına intihar olarak geçmiş. Yani insan bir cinayet soruşturması yapar. Böyle bir iddia var. Cinayet mi işlendi, işlenmedi mi? Haydi diyelim ki şey oldu, böyle oldu. Devamında aynı şahıs, aynı bu psikopat ruh hastası ki yakında aramıza tekrar katılacak çok yakın bir zamanda. Esra Hankulu diye, ismi de Esra Hankulu, gene aynı yollardan geçmiş. Yetimhanelerde büyümüş ama bir şekilde Ankara gazinolarına düşmüş. Kızcağızı gene döve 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 öldürdü. Bizim hukukta döverek işkenceyle öldürmenin cezası eskiden idamdı. Şimdi müebbet ağır hapis ama adli makamlar kendisine kastı aşan cürümden sadece 10 yıl ceza verdiler. Bu şu demek, kastı aşan cürüm. Hani güya yumruk atıyor da yanlışlıkla ölüyor. Beyin kanaması geçiriyor, ölüyor. Oradan işte Ayhan Bora Kaplan'ın adliyeye etkisi olduğu epey bir konuşuldu. Bu dosyaya müdahale ettiği epey bir konuşuldu. İşte efendim elinde bir sürü görüntüler oldu.
epey bir konuşuldu. Bu görüntülerin çoğunun böyle adli bürokrat, güvenlik bürokratı ya da her türlü siyasetçi ve bürokrat görüntüleri olduğu konuşuldu. Hani bunlar doğru mu bilmiyoruz. Böyle hani ortada laf dolaşıyor. Hani doğru olmasa bile emniyet birimlerinin bunları araştırması lazım.
Tabii ya da ya iddiaları araştırmalı, eğer suçsuzsa aklanmalı, suçluysa gereği yapılmalı.
Elbette.
Şimdi sadece Ayhan Bora Kaplan değil, bugün yine hem onunla birlikte gözaltına alınanlar oldu, hem firar edenler oldu, hem de kaçaklar var. Dolayısıyla şimdi mesela bunlardan biri aklımıza gelen Seher Hanım soru, sauna çetesi vardı, bununla bir ilgisi var mı diyor mesela. Birçok böyle aslında Ayhan Bora Kaplan'ın isminin geçtiği ama sizin de söylediğiniz gibi araştırılmayan olaylar var. Sauna çetesi mesela.
Sauna çetesi duymadım.
Ankara'da, evet.
Onu haksızlık etmeyelim. Yani ya bu Ankara'da öyle çok konuşulur.
Ankara mesela.
Ankara'da evet ama sauna çetesiyle ilgisini duymadım. Ama hani bunlar konuşulan hani şuyu mu diyorlar aslından beter. Bu konuda emniyet birimlerinin kamuoyunu bilgilendirmesi lazım. Mesela bu silahlar ne oldu? Ayhan Bora Kaplan ve arkadaşlarına giden silahların akıbeti ne oldu? Mesela işte Aleyna Çakır öldürüldü mü, intihar mı etti? Mesela Esra Hankulu yanlışlıkla atılan tek yumrukla mı öldü yoksa feci şekilde dövülerek mi öldürüldü? Mesela bir de bir barda bir olay oluyor bu. Bir Kürt aşiretinden bir çocuk öldürülüyor. O olayla ilgili de 7. kattan galiba, çok emin değilim. Bir güvenlikçi intihar ettiği söyleniyor.
Evet.
Orada da iddialar var. İddiaların bir kısmı işte aşiretten korktuğu ve ürktüğü için o çocuğu ölümüne neden oldu diyorlar. Onların hepsinin incelenmesi lazım. Servetinin kaynağının incelenmesi lazım. Yani Ferrari'lerle geziyor Lale Hanım. Kendisi gezmiyor, etrafında da çok lüks arabalarla geziyor. Bunlar vergi öderler mi? Ne iş yaparlar? Gelirlerinin kaynağı nedir? Yani bu gazinolar her gece çok dolu da çok büyük paralar mı kazanıyor? Ondan sonra bir sürü şirket satın alıyor. Öncelikli olarak yani bu servetinin kaynağının hesabını vermeli. Hep silahla geziyor, hep silahlı adamlarla geziyor, hep avukatlarla geziyor. Şimdi havaalanına giderken gene yanında iki tane ruhsatlı silah var. İşte bir tanesi eski asker, ötekisi bilmem avukat. Yani böyle dolaşan isminde işte o düğün fotoğrafları var, belki görürsünüz. Orada da nedense gene böyle o suç dünyasından insanlarla haşır neşir. Üstelik bakın kaç yıl geçti. Bu iddialara karşı ne gözaltına alındı, ne ifade verdi. Kaldı ki hani belki biliyorsunuz Sinan Ateş olayında da adı geçti. O Sinan Ateş
Evet, onu soracaktım ben de. Sinan Ateş olayıyla ilgisi.
tetikçinin buna ait bir çiftlikte atış talimi yaptığı söylendi. Doğru yalan bilmiyoruz. O çiftliği nasıl almış, niye almış, o tetikçi niye oraya gidiyor, niye işte sonra Sinan Ateş'i öldürüyor, kendisinin ne alakası var, niye o tetikçiye yardımda ve yataklıkta bulunuyor, ne karşılığı bulunuyor, kimin şeyiyle, emir ve ricasıyla falan, böyle o dünyaya ait Ankara'da şimdiye kadar dokunulmaz olduğunu düşünen şımarık bir şey, suçlu tipi.
Peki şimdi şuna geleceğim.
Şimdi,
Neden dokunuldu Mehmet Bey? Yani Süleyman Soylu ile yakınlığı biliniyor. Ortaklıkları, iddiaları var. İddia olarak söyleyeyim ben bir gazeteci olarak. Ama şunu sormak istiyorum. Şu Süleyman Soylu'yla İçişleri Bakanlığı'nın ayrılması ve sonrası birçok şey oldu gerçekten. Hatta işte yeni Bakan Ali Yerlikaya ile Süleyman Soylu'nun bir hesaplaşması mı dedi. Erdoğan'ın bilgisi olmadan böyle bir operasyon yapılamaz. Yani Ayhan Bora Kaplan'la ilgili. Sizce ne manaya geliyor Ayhan Bora Kaplan'ın bugün yakalanması ve gözaltına alınması?
ya hani şöyle derler ya, bir şey değişti, her şey değişti.
Evet.
Bakanın değişmesiyle İçişleri camiasında her şey değişti. Bir, Ali Yerlikaya 25-30 yıldır İçişleri camiasının içinde. Kaymakam olarak içinde, vali yardımcısı olarak içinde, vali olarak içinde, mülkiye müfettişi olarak içinde ve dürüst bir insan. Yani hem geldiği bakanlığa hakim, bilgi sahibi, bakanlık hakkında çok çok bilgi sahibi, öyle Süleyman Soylu gibi bir tane bile güvenlik makalesi okumadan bakan olmadı. Epey çok çok bilgiyle ve teşkilata hakimiyetiyle geldi. Bir de biliyorsunuz İstanbul bir dünya metropolü. Türkiye'de en çok suç işlenen şehir İstanbul. Türkiye'nin en kalabalık, en büyük şehri. Hani Türkiye'nin aynası. Uzun yıllardır Ali Bey orada valilik yapıyor. Orada da olanın bitenin farkında, bilgi sahibi, çok çok bilgi sahibi bir İçişleri Bakanı. Yani kendisinden önceki dönemde neler olduğunu bizim bilgimizin böyle çok üstünde, çok bilgi sahibi. Onun içinde olanı biteni ve olacağı biliyor.
Kendisi hani dürüst bir vali, duyduklarımız böyle. Ama hani yukarıda ne oluyor orasını çok kestiremiyoruz. Çünkü biliyorsunuz Süleyman Soylu daha önce görevden alınmak istediği zaman şöyle bir laf etti Cumhurbaşkanı'na karşı. Azdan az, çoktan çok. Yani Cumhurbaşkanı'na ya ben de
Evet, evet. Hatta meydan okuma gibi değerlendirilmiş.
meydan okuma gibi yaptı. Yani ben de epey şey biliyorum, bana dokunma. İçişleri Bakanlığı'nda kalmak istediğini biliyoruz. Araya insanlar soktuğunu biliyoruz. Böyle yani çok ısrarcı olduğunu bakanlık konusunda biliyor. Orayı bırakmak istemedi. Bırakmak istemedi. İçişleri Bakanlığı'nda ne varsa orayı çok sevdi. O bakanlığı bırakmak istemedi. İşte kendisi milletvekili yapılarak bakanlıktan bir şekilde uzaklaştırıldı. Ali Bey de o Soylu'nun dönemine ait çok şey bilen bir şey, İçişleri Bakanı. Ve bence önce valileri değiştirdi. Yani Süleyman Soylu'nun atadığı valileri değiştirdi. Sonra Süleyman Soylu'nun atadığı emniyet müdürlerini değiştirdi. Sonra Süleyman Soylu'nun atadığı emniyet genel müdürlüğünü, kaymakamları değiştirdi. Yani böyle Soylu'nun izini sildi diyorlar ya, doğru söylüyorlar. Süleyman Soylu'nun o yaptığı atamanları çoğunu değiştirdi. Yeni yeni bakanlığına hakim oldu. Bakanlığına da hakim olunca işte o kendini dokunulmaz sanan, Ankara'da böyle hani şımarık bir suçlu diyelim ya da o dünyaya ait bu şahsı gözaltına aldı. Teşhir etti gözaltına alırken de. İşte Soylu da biliyorsunuz bir tweet attı.
Evet. Tehdit ediyor resmen.
Tehdit tabii, operasyon falan dedi. Operasyon çocukları dedi.
Evet. Ben bugün bu arada Tolga Şardan'la da konuştum.
Bence Süleyman
Kendisi arkadaşımdır. Normal diyor yani böyle bir tweet atması. Neden atabilir insan? Nedenine bakmak lazım.
yani vuruşarak çekiliyor <laughs> diyelim.
Evet.
Vuruşarak çekiliyor. Ya bir de şöyle laflar edilir ya. Yani böyle ne de sıradan insanlar kızarak, ihanet ederek gider. Hani asil insanlar sadece gider diye güzel bir söz var. Şimdi bu bence öyle sıradan bir insan kızarak gidiyor. Kavgayı şey yapacaktır, el yükseltecektir. Yani başka daha hakaretamiz sözler de duyacağız. Kalbinin bir yerinde belediye başkanlığı geçtiğini de duyuyorum.
Peki sizce şunu sorarak bitireyim.
Böyle
Cumhurbaşkanı Erdoğan Süleyman Soylu'yu bu operasyonun olmasıyla birlikte tamamen gözden çıkardı diyebilir miyiz?
Cumhurbaşkanı siyasetçi böyle hiç kimseyi tamamen gözden çıkarmaz ama onu nasıl diyelim onure ederek şeyden çıkardı, denklemden çıkardı. Onure ederek işte o bir yönetme biçimi öyle yaptı bence.
Peki.
Milletvekili yaptı.
Mehmet Bey, şimdi bugün az sonra bir başka canlı yayınım daha var. Onu planlamıştım önce. Dünden hani böyle bir gelişmenin olacağını bilmiyorduk ama ayrıntıları önümüzdeki günlerde daha detaylı, yarın akşam müsaitseniz daha detaylı konuşmak isterim.
Şöyle Lale Hanım, yarın akşam müsait değilim. <laughs> Ya yeğenimin nişanı var yarın akşam.
Peki.
Başka bir gün inşallah.
Ben o zaman yarın sizi arayayım, bir gün belirleyelim. Bir detaylı canlı yayın yapalım lütfen.
Tamam. Olur. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, yaklaşık 3 dakika sonra Sayın Turhan Çömez'le mafya siyaset ilişkileri başta olmak üzere tabii ki iç siyaseti konuşacağız. Hepinizi bekliyorum. Lütfen bir yere ayrılmayın. Yeni bir canlı yayın açıyorum. Görüşmek üzere. Tekrar teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Alena Halk sizlere teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.